Merhaba, annemle birlikte gürcüce yapıyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki gürcüce ne? Gürcüce çerkez tavuğu. Yani bildiğiniz çerkez tavuğu.
Dur şeyleri de koy.
Bol ceviz lazım buna. Yeğenim Kübra istedi. Anneanne ne olursun bana gürcüce yap dedi. Çerkez tavuğu yap dedi. Aa, bu MasterChef yok mu? Hep o MasterChef yüzünden oluyor zaten. Canı çekmiş çocuğun. Malzemelerini aldık ve şimdi annem bu enfes gürcüceyi, Bafralıların deyimiyle gürcüce, yani çerkez tavuğunu yapmaya başladık. Bol ceviz gerekiyor buna. Ana malzemesi ceviz. Anne kolunu çek. Heh. <laughs> Bol ceviz gerekiyor ve sonra yağlı bir tavuk eti. Tavuk etinin de göğüs etinden oluyor efendim. Evet, rondomuz çalıştı. Havanınız varsa havanda dövün. Böyle yağı çıkana kadar cevizi dövüyorsunuz. Devam. Evet. Ne oldu şimdi? <laughs> Bekliyor muyuz?
Bekliyoruz.
<laughs> Tamam, bekleyelim. Tırrrr.
Bunu çekme sakın.
Keşke bir de müzik bulsaydık. Annem dedi ki beni sakın çekme dedi. Çekmiyorum anne, kendimi de çekmiyorum zaten. Seni niye çekeyim?
Hadi şunu çıkart.
<laughs> Rondoyu çıkartamıyor. Ben yardımcı olacağım.
Dur dur dur.
Anam! Aa tüh. Hem fotoğraf hem kamera çekimi hem rondoyu nasıl yapacağız? Ben şimdi birazcık durayım. Anne şimdi ne yapıyorsun biliyor musun? Sola çeviriyorsun. Ben sana öğreteyim. Çıkart üstünü.
Kız tıkandı.
<laughs> Tıkandı diyor ya. Niye tıkansın? Rondoyu sola çevir.
Hı.
Ha. Ha, Hasan'ı çağırırım sonra sana. <laughs> Hasan, Hasan.
Hasan kim?
Ha, çevir. Yanlış yere çeviriyorsun. Ha, doğru doğru. Şu tarafa çevir, şu tarafa, şu tarafa. Duvara doğru. Duvara doğru çevir. Ha, açtı.
Ha.
Aferin. Tamam. Bir şey becerdik. <laughs>
Kızmış, kızmış şey demek.
Evet. Ha, tamam.
Ve şimdi
Şimdi ne yapıyorsun?
cevizler burada hep çekilmiş.
Evet. Bunun içine salça katıyoruz.
Hafif biber salçası.
Hafif biber salçası katıyormuşuz. Evet.
Yarım kilogram ceviz.
Yarım kilo ceviz.
İç ceviz.
İç ceviz. Güzel çektik. Cevizin yağı çıktı.
Ceviz çok güzel. Şimdi elimle ellerimi temiz, gerçi temiz ama gene bir yıkayayım.
Ha. Açıklama yapmana gerek yok anne. Evet, eldiven kullanmana da gerek yok. İçine sevgini katacaksın.
Eldivenden çıkmaz zaten. Elin kendi olması lazım.
Aşkını katacaksın içine.
Elin sıcak değil.
Yoksa tadı lezzetli olmaz bu kadar. <clears throat> Bekliyoruz. Beklemedeyiz. Evet, ellerimiz yıkandı, hijyenik oldu. Ve çok güzel. Şimdi bu cevizi aynen hamur yoğurur gibi yoğuruyoruz. Hadi bakalım, kolay gelsin. <clears throat> Evet, size Çerkez tavuğunun tarifini veriyoruz. Güzel yoğurduk.
Böyle dur da o 10-15 dakika yoğrulacak böyle, ondan sonra çıkıyor yağı.
<laughs> Duydunuz zilin sesini, 15 dakika boyunca yoğrulacakmış bu.
Ondan sonra
Uuu, bu geceye anca olur. Geceye mi yeriz bunu ne?
ya iyi daha 10 dakika.
Ha, tamam. Hasan'ı çağıralım mı yoğurmaya? <laughs> Hasan!
Kapat kapat.
<laughs> Tamam. Arkası yarına kalsın. Birazdan tekrar devam edeceğiz. Çerkez tavuğunun tarifini vermeye. Bizde kalın, bende kalın. Hadi bakalım, kolay gelsin.